Türkiye Kupası'nda yarı final heyecanı başlıyor. Hatayspor galibiyetiyle 40 puana ulaşan ve ligde kalma hedefini %80 oranında başaran Anadolu Kartalı rotasını tamamen Türkiye Kupası'na çevirdi. Yeşil Beyazların rakibi ise iki kulvarda da iddiasını sürdüren Galatasaray. Tümosan Konyaspor'la Galatasaray arasında 22 Nisan Salı günü Konya Stadyumu'nda oynanacak zorlu karşılaşma saat 20.30'da başlayacak. Tümosan Konyaspor'la Galatasaray arasında oynanacak karşılaşma öncesinde her iki takımda da eksik oyuncular bulunuyor. Yeşil Beyazlar'da sakatlıkları bulunan stoper Josip Kalusic, sol bek Guilherme Sidya, orta saha Emanuel Boateng, kanatlar Hamidou Keita, Tunan Taşçı ve forvet Umut Nayır sakatlıklarından dolayı bu maçta görev alamayacak. Konuk Galatasaray'da ise sağ bek Gerard, stoper Kaan Ayhan ve sezonu kapatan forvet Mauro Icardi yine sakatlıklarından dolayı Anadolu Kartalı'na karşı görev alamayacak. Öte yandan sarı kırmızılı ekipte orta saha Kerem Demirbay ve kanat Barış Alper Yılmaz da kart cezalarından dolayı bu maçta forma giyemeyecek. Teknik direktör Recep Uçar nezaretinde 4-1-4-1 dizilişiyle mücadele eden Tümosan Konyaspor'un Galatasaray maçında da aynı diziliş ve oyun anlayışıyla sahada yer alması bekleniyor. Anadolu Kartalı'nın kalesinde Deniz Ertaş, savunma dörtlüsünde Alisson Ayındao, Uğurcan Yazgılı, Adil Demirbağ ve yetişmesi durumunda Guilherme Sidya, tekli ön libero'da Marko Jevtovic, dörtlü orta alanda Melih İbrahimoğlu, Oğulcan Ülgün, Pedrinho ve Yusuf Erdoğan, tekli forvette ise Blaž Kramer'in forma giymesi bekleniyor. Teknik direktör Okan Buruk nezaretinde 4-2-3-1 formasyonuyla mücadele eden Galatasaray'ın Anadolu Kartalı'na karşı da aynı diziliş ve oyun anlayışıyla sahada yer alması bekleniyor. Sarı Kırmızılı ekibin kalesinde Günay Güvenç, savunma dörtlüsünde Frankowski, Carlos, Metehan Baltacı ve İsmail Jakobs, ikili ön libero'da Eyüp Aydın ve Berkan Kutlu, üçlü orta alanda Yusuf Demir, Mertens ve Ahmet Kutucu, forvette ise Morata'nın forma giymesi öngörülüyor. Tümosan Konyaspor'la Galatasaray daha önce Türkiye Kupası'nda birçok kez karşı karşıya geldi. Bahse konu periyotta Yeşil Beyazların galibiyeti bulunmazken Sarı Kırmızılılarsa 3 kez kazanan taraf oldu. Geride kalan iki karşılaşmada ise eşitlik bozulmadı. Tarihinde Türkiye Kupası'nda bir kez finale kalan ve onda da kupaya uzanan Tümosan Konyaspor, Galatasaray maçıyla tarihe geçmek istiyor. Anadolu Kartalı kendi saha ve seyircisi önünde kazanarak hem rakibi karşısında ilk kupa galibiyetini hem de ikinci kez finale yükselmenin hesaplarını yapıyor.
Vardı. Yine elde edilen gelirler, sponsorluk gelirleri.
Türkiye Futbol Federasyonu kafaları karıştırdı. Federasyon Türkiye Kupası'nda finale kalan ekipler belli olmamasına rağmen kupa finalinin yerini belirlemiş. Fakat tepkilerden dolayı kararı yeniden gözden geçirme durumunda kalmıştı. Konuyla ilgili olarak yazılı bir açıklama yayınlayan federasyon, Eskişehir Valiliği'nin müsabaka yer değişikliği konulu yazısından dolayı aldığı bu kararı yeniden değerlendirdiğini ve kupa finalinin oynanacağı stadyum bilgisini ilerleyen günlerde açıklayacağını bildirdi. Tümosan Konyaspor 2017 yılında ise Eskişehir'de tarihindeki ilk Türkiye Kupası'nı kaldırmıştı.